Nimetlere binlerle şükürler olsun. Açlıkla bizleri terbiye etme ya Rabbi. Bu nimetleri hazırlayan, getirip götüreni geçmişlerine gani gani rahmetler ihsan eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi her zaman iyiliklerle muhafaza eyle ya Rabbi Alemin. Bize dünyada ahirette güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Anamızı, babamızı, bütün ecdadımızı sen bağışla ya Rabbi. Senin gücün her şeye yeter. Sen duaları işiten ve kabul edensin ya Rabbel Alemin. Bilhassa Ankaralı olarak iftar ve gurur duyuyoruz. Bu topluluğumuzu acı günümüzde, tatlı günümüzde böylece devam etmedi cümlemize de nasip eyle ya Rabbi. Amin. Güzel Allah'ımız bilhassa vatan ve milletimizin selameti, duamızın kabulü, Allah'ımızın rızası için El Fatiha. Allah ziyade eylesin. Hocam.